Önümüzdeki günlerde başlayacak olan yeni eğitim öğretim yılı dolayısıyla iki adet proje başlatan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü Kadın Kolları, Bandırma'nın çeşitli mahallelerinde bulunan ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına kıyafet ve kırtasiye malzemesi yardımı yapacak. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan C H P Bandırma İlçe Örgütü Kadın Kolları Başkanı Yasemin Kola şunları dile getirdi.
Biz bu projeyi gerçekleştirirken pilot olarak seçtiğimiz bir beş altı mahallemiz var. yüzüncü Yıl, Kayıcık Mahallesi, Paşa Mescit, Çınarlı, altı yüz Evler. Buraların muhtarlıklarından da yardım alarak burada gerçek ihtiyaç sahibi aileler, öğrenciler tes-, e, tespit edilerek e, izdihama da neden vermemek e, için bizzat biz bunları gidip kapı kapı teslim edeceğiz. E, muhtarlıklardan ve çeşitli derneklerden, kuruluşlardan da bu konuda e, yardım ve destek alıyoruz. E, okulların açılmasıyla birlikte bize gelen gerek üyelerimizden gerek halkımızdan gelen talep, talep doğrultusunda e, malum e, hükümet politikaları, ülkemizin gidişatı, e, halkımızın gitgide alım gücünün düşmesinden de kaynaklanarak bize gelen talepler doğrultusunda e, öğrencilerimize bu eğitimlerinde bizim de bir katkımız bir nebze olsun bulunsun diye bir kırtasiye yardımı projemiz, eğitime destek projesi adı altında e, kırtasiye yardımı için üyelerimize mesaj attık, çevremize duyurduk. E, henüz iki gün olmasına rağmen dün ve bugün e, bir üyemiz otuz tane çanta desteğinde bulundu. Kırtasiye yardımları gelmeye başladı. Yine aynı şekilde kıyafet okulların açılmasıyla birlikte çocukların e, bu dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle birlikte okulların değişmesi, kıyafet serbestisinin bazı okullarda uygulanmaya başlanmasından kaynaklanan velilerin ve öğrencilerin sıkıntılarından kıyafet problemleri çıkmaya başladı. Bu doğrultuda, e, öğrencilerimize, önümüz Kurban Bayramı biliyorsunuz, <clears throat> yine bununla birlikte elimizden geldiği kadar giyilebilecek durumda, temiz, ütülenmiş bir şekilde onları, e, teslim etmeyi düşünüyoruz ihtiyacı olan ailelere. Böyle iki proje geliştirdik. Bundan sonra projelerimiz devam edecek. Farklı projelerimiz olacak. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi halk, e, içinde biliyorsunuz. E, sürekli halkın içindeyiz. Halkın yararına olabilecek her türlü projede, her türlü etkinlikte kadınlar olarak, özellikle kadın elinin değdiği her yerin daha güzelleştiğini, daha anlam kazandığını düşünerek, e, bizden size diyoruz biz genel anlamda tüm kamp, e, bundan sonraki yapacağımız projeleri de bizden size, Cumhuriyet Halk Parti kadınlardan tüm kadınlara, çocuklara, özellikle de kadınlar ve çocuklar yararına ola-, olan her türlü etkinliğin, projenin içinde bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. E, tabii bu bir ekip işi, hiçbirimiz tek başına bir şey, e, başaramayız. Ben anlayışından çok biz ilçe örgütümüzle, kadın kolumuzla, en üstten en alt birimimize kadar biz anlayışıyla yola çıktık. Bundan sonra da böyle devam etmeyi düşünüyoruz.